Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Arora Leader elli modelimizde varyatör bakım işlemlerine gireceğim. Motorumuz henüz daha altmış kilometrede. Varyatörü açalım bakalım orada hangi parçalar var, ne gibi bir durumda. Özellikle arka varyatörün iç greslemesini merak ediyorum. Hani balatanın şeklini, şemalini merak ediyorum. Oralarda ne gibi bir durumlar var, onlara bakalım. Kayış değişimi yapacağım, bagaları değiştireceğim. Varyatör haznesini temizleyeceğim. Ondan sonra yeni kayış, yeni bagalarla, yeni kızak kaydırıcıyla, arka varyatör bakımıyla motor nasıl rahatlayacak? Bunun testini yapacağım. Yeni bir kayış kullanacağım dedim. E, Mitsubishi'nin bir kayışını kullanacağım. Bu kayışın verimliliğini ve uyumluluğunu test edeceğim. yedi yüz yirmi bir on sekiz buçuk otuz ölçülü bir kayış var zaten bu motorumuzda. E, benim takacağım kayış ölçüsü de aynı. Yalnız dediğim gibi kalite farkı olacak. Mitsubishi kayışı kullanacağım. on üç gram tek pulleyin performans bagasını kullanacağım. Kızak kaydırıcısını kullanacağım. Ee, üzerindeki kendi kayış da zaten Powerlink kayış var. yedi yüz yirmi bir on sekiz buçuk otuz. O şekilde bir kombinasyon yapalım. Bunun teste sokalım. Eğer verimli olursa, ki olacağından ben eminim zaten. Ondan sonra sizlere de bu kombinasyonu tavsiye ederiz. Ama tabii ki dediğim gibi kendim emin olmak için motorun mutlaka ön testini, ön kullanımlarını görmem, bakmam gerekiyor. Ona göre tavsiye vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, motorumuzun parçalarını söktük varyatör kısmında. Burada biraz tozlanma vardı. Onun temizliğini yaptım. Hemen çıkan parçalardan bilgi vereyim. Balatamız böyle bir şey çıktı. Debriyaj balatası. Bakın yaylarda orta sertliktedir bunun. Güçlü balata yayları. Şu balatalarımız her tarafından kapmasını yapmış. Yani burada bir sıkıntımız görünmüyor. Kavrama tasımız, arka tas böyle. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel bir kapma yapmış. Yayların üst kepi böyle. Tork yayımız biraz yumuşak. Boyut olarak da böyle orta boyutta. Hemen şu somunumuzu otuz sekiz lokma iç ile söküyorum ben. otuz sekiz şu ara aparatı kullanıyorum. bir bölü iki için. Bununki çünkü üç çeyrek geliyor. Bununla söküyorum, takıyorum. Burada durum böyle. Şimdi hemen gelelim kayışımıza.
Kayışımız Powerlink yedi yüz yirmi bir on sekiz buçuk. Kayışımız bu arkadaşlar. Arka varyatörümüz çıkardım, temizledim ben. Yağlamasını yapacağım. Buradaki yağımız iyiydi arkadaşlar. Hani herhangi bir sıkıntımız yoktu. Tabii ben açmışken yağını yenileyeceğim için temizledim. Kendi yağımla bir yağlamasını yapacağım. Bakın Eskayf'ın bu ürününü kullanıyorum. Bunu da kullanabilirsiniz. Lityum Grease. Buranın yağıdır yani. Şimdi fanlı dış yanağımız böyle. Herhangi bir iz yapmamış burada kayış. Bir deformasyon yok yani. Burç yatağımız böyle. Burada da bir sıkıntımız görünmüyor. Bunlar bildiğiniz gibi Space'inin e, ön varyatörü. Yalnız şu Space'i uyumlu değil. Bakın böyle kanatçıklar üzerinde monteli. E, bundan olan Space'ninki uyumlu değil yalnız. Onu söyleyeyim. Burcumuz böyle bir şey. Arka sacımız böyle bir şey. Şu üçlü kızak kaydırıcılarımız burada biraz boş çıktı. Ben bunları değiştireceğim. Ee, kayış olarak da böyle yedi yüz yirmi birli Mitsubishi'nin kayışını aldım ben. Gayet kaliteli. Bunu kullanacağız. Bunun performans verilerine bir bakalım. Duruma göre sizlere bilgi geçerim arkadaşlar kullandıkça. Ee, kızak kaydırıcı olarak tek pulleyin kızak kaydırıcılarını kullanacağım. Ee, yine on üç gram tek pulleyin bagaları var. Onları kullanacağım performans. Bu şekilde bir montajlama yapacağım arkadaşlar. Çıkan bagalarımız zaten on üç gram. Onu da göstereyim. Evet, on üç gram görüyorsunuz. Ben yine on üç gram tek pulleyin bagalarını kullanacağım. Bunların montajını yapayım. Tekrar bilgi geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motorumuzda varyatör işlemlerini tamamladık. Şu anda bir sıkıntımız yok. Az sonra bir ufak çaplı deneme turuna çıkacağım. Ee, beklentim çok güzel performans olacağından yana. Bunu deneyelim, bir görelim. Bunu kullandıkça arkadaşlar e, verimlilikten ve performansından da bahsedeceğim. E, motorumuzun şu anda kilometresi daha düşük. Bakın altmış sekiz kilometredeyiz. Hani bunun daha rodaj olayı falan filan bitmedi. Şimdi bu iyileştirmeyi siz de motorunuzda bakım amaçlı yapabilirsiniz. Veya ilerleyen kilometrelerde bu şekilde bir işlem uygulayabilirsiniz. Hani bu, bunu şu anda E, düşük kilometrelerde yapmanıza gerek yok. Ben tabii ki işte kayış testi, baga testi motorlarında yaptığım için bu işlemleri yapıyorum. Bir de arka varyatörde yağlama sistemini görmek için yapıyorum. Hani sizin e, bu şekilde ilk etapta bir iyileştirme yapmanıza gerek yok. İstediğiniz zaman yaparsınız. Bu şekilde veya daha farklı kombinasyonda yapabilirsiniz. İşte e, on üç gram başka baga deneyebilirsiniz. E, yedi yüz yirmi birli başka kayış takabilirsiniz. Veya Bando sıfır sıfır iki var, onu takarsınız. Şimdi yedi yüz yirmi bir grubunda arkadaşlar Powerlink'in kayışı var. Fransız üretim. Michelin'in kayışı var. Mitsubishi'nin kayışı var. Bir de alternatif e, Joem'in kayışı var. O yedi yüz yirmi yedi buçuk on sekiz buçuk. E, bir de dediğim gibi Bando'nun kayışı var. O da yedi yüz yirmi sekiz buçuk on sekiz buçuk ölçülerinde. Hani bu kayışlarla kombinasyon bu motorda yapılabilir. Ben e, tabii ki kaliteli olması açısından Mitsubishi'yi takıp bir denemek istedim. Onda da ölçü yedi yüz yirmi bir on sekiz buçuk otuz. E, kayışın ücreti biraz pahalı. Diğerlerine göre konuşuyorum. E, kaliteli olsun dedim. Bir de kay-, o kayışın performansını görmek istedim bu motorda. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bu kombinasyonu denediğimizde bakalım bize ne verecek. Ee, yani bunu bir seksen yüz kilometre kullanmak lazım. İşte kayış alıştı, baga alıştı. Varyatör sisteminin bakımını yaptık. Ne oldu, ne bitti? Bunlardan bahsederiz arkadaşlar. Sorularınız olursa yanıtlarım. Ee, yine kanalımı beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu motorla alakalı yağ değişim videoları gelecek arkadaşlar. Diferansiyel yağını henüz erken olduğu için açmadım. Onu da bir ara açarız. E, motor yağını da ilk beş yüz kilometre sonunda rodaj yağını çıkartırız. Orada motor yağını da kullanırız. Onun videoları gelir arkadaşlar. E, izlemede kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.